Daha önceki konularımızda bir iletkenin sabit bir manyetik alan içerisinde hareketinde bir elektromotor kuvvet yani gerilim meydana geldiğini incelemiştik. Bugünkü dersimizde bir iletken yerine sabit bir manyetik alan içerisinde hareket eden bir bobini incelemeye devam edeceğiz. Bir iletkenle bir bobin arasındaki fark nedir? Bir iletken daha önceki şekilde gördüğümüz gibi A ve B iki çıkışı olan tek doğru şeklinde bir iletken idi. Bir bobin ise iki iletkenden meydana gelir. İki iletkenden meydana gelir. Örneğin N ve S kutuplar arasında bir bobin vardır. Bu bobinin iki iletkenden oluştur, oluşmuştur. İletkenin bir kısmı, iletkenin ikinci kısmı. Yani bu iki iletken birbirine seri olarak bağlı şekilde düşünebiliriz. Devremizde sabit bir manyetik alan yaratan N S kutupları arasında dönen bir bobin var. Bu bobinin iki uçları bilezikler vasıtasıyla bağlanmış ve bu bileziklere de bir voltmetre bağlanmıştır. Eğer bu bobini saat yönünde döndürdüğümüzü düşünelim. Bir bobin üç yüz altmış derece yani bir dönme hareketi yaptığında bobin uçlarında endüklenen gerilimin eğrisi şu şekilde olacaktır. İlet bobini sıfırdan başlayarak sıfırdan başlayarak döndürmeye başladığımızda mavi şekilde gösterilen gerilim değeri artmaya devam edecek. Bobinin tam doksan derece manyetik kuvvet hatlarını kestiği anda bobin gerilimi maksimum değere ulaşacak. Daha sonra maksimum değerden sıfıra doğru bobin gerilimi azalmaya çalışacak. Manyetik kuvvet hatlarını kesmediği anda, manyetik kuvvet hatlarına paralel bulunduğu anda bobinin e, meydana getirmiş olduğu gerilim değeri sıfır olduğundan burada sıfır olacak. Daha sonra eksi yönde bobindeki akım, daha önce A'dan B'ye giden akım A iletkenden şimdi B iletkeni A'nın yerine gelmiştir. Bu nedenle akım ters yönde geçmeye başlar ve sıfırdan başlayarak yine aynı şekilde e, gerilim eksi yönde artmaya başlayacak. Tekrar sıfır değerine ulaşacak. Bobin tam bir üç yüz altmış derece dönme yaptığında endüklenen gerilimin değeri bu şekilde olacak. Bu eğrinin eksenin üst tarafında kalan kısım, üst tarafta kalan kısım pozitif. Alternans denir.
Bu, bu vektörün altında kalan kısım ise negatiftir. Negatif alternans denir. Bu pozitif ve negatif alternans bir cycle oluşturur. Yanda bir diyagramımız var. Bu diyagram ve eğride belirtildiği gibi sinüs şeklinde değişen akım ve gerilimin anlık değeri dairenin yarıçapı uzunluğunda dönen bir vektörün, dairenin yarıçapı büyüklüğünde dönen bir vektörün düşen düşey eksen üzerindeki iz düşümü ile bulunur. Örneğin bobini sıfırdan başladık. Sıfırdan bu yönde döndürmeye başladık. Şu noktaya geldiğinde dönme açısı, gerilimin değeri bu kadardır. Bobini sola doğru döndürmeye başladık. Tam doksan derecede bobinin endüklediği gerilim maksimum değerdedir. Daha sonra bobini döndürmeye devam ettiğimizde gerilim değeri düşmeye başlar. yüz seksen derecede sıfır olur. iki yüz yetmiş derece döndürmeye devam ediyoruz. Ee, eksi maksimum değere ulaşır ve tam bir dönme yaptığında üç yüz altmış derecede bir cycle oluşur. Zamana bağlı olarak sinüs eğrisi şeklinde değişen gerilime veya akıma biz sinüsoidal gerilim veya sinüsoidal akım deriz. Manyetik alan içerisinde bir bobinin hareketini bir de bu şekilde inceleyelim. Şekilde tek sarımlı bir bobin N S mıknatıs kutupları arasında serbest dönecek şekilde tespit edilmiş bir demir nüve üzerine yerleştirelim. Bobin uçları üzerine F bir, F iki fırçaları basan yalıtılmış iki madeni bileziğe bağlayalım. Sistemi K kolu ile oklu gösterilen yönde döndürdüğümüzde bobinin A B kenarları çizgileri tarafından kesileceğinden, A B kenarları kuvvet çizgileri tarafından kesileceğinden üzerinde elektromotor kuvvet indüklenir. İndüklenen bu gerilim bilezik ve fırçalar yardımıyla fırça uçları arasında bağlanan lambadan bir akım geçirir. Lamba yanar. Lambadan geçen akımın yönü ve şiddeti her an değişir. Bobinin A B kenarlarında indüklenen elektromotor kuvvetin değişimini yandaki şekle göre biraz incel-, inceleyelim. A konumunda bobinin A B kenarları kuvvet çizgilerine paralel olduğundan kuvvet çizgilerini kesmemektedir. Gerilim indüklenmez, dış devre akımı sıfırdır. B, C ve D konumunda bobinin A B kenarları kuvvet çizgilerini kesmektedir. Bobinde bir gerilim indüklenir. Ancak B, B ve D konumunda indüklenen gerilimler doksan dereceden daha düşük açıyla manyetik alanı kestiğinden C durumuna göre e, indüklenen gerilimi daha azdır. C durumunda bobin e, e, manyetik kuvvet hatlarını doksan derece civarında kesmektedir. E konumuna geldiğimizde yine bobin iletkenleri e, manyetik kuvvet hatlarına paralel olduğundan gerilim indükle, indüklenmez. Yani e, lamba yanmaz. F, G ve H bobininin A B kenarları kuvvet çizgilerini kesmektedir. Yani F, G, H konumunda F, G, H konumunda bobinin A B kenarları kuvvet çizgilerini kesmektedir. Bobinde bir gerilim indüklenir. İndüklenen bu elektromotor kuvvetin yönü B, C ve D durumlarına göre terstir. Yani bu konumdaki F, G, H konumunda indüklenen gerilimin durumları B, C, D konumuna göre terstir. Bobinin A ucu, bobinin A ucu girişken çıkış, B ucu çıkışken giriş olmuştur. Dış devre akımı, dış devre akımı F iki fırçasından F bir fırçasına doğrudur. F ve H durumunda indüklenen gerilimler G durumundan daha azdır. Yani baktığımız zaman şöyle diyelim, A konumunda e, bobin manyetik kuvvet hatlarını kesmez, gerilim indüklemez, lamba yanmaz. B, C ve D konumunda bobin e, burada biraz manyetik kuvvet hatlarını belli açıda keser. Burada doksan derece dik olarak keser. Burada yine belli açıda keser. Yani e, B ve D konumunda indüklenen gerilim C bobinine göre, C konumuna göre daha azdır. Şimdi e, E konumuna geldiğimiz zaman bakıyoruz. A B iletkeni. Bobinin A ucu B olmuş, B ucu A olmuş. Yine iletken dönmeye devam ediyor. Ancak burada E konumunda yine manyetik kuvvet hatlarını kesmiyor. Bu bakımdan gerilim indüklenmez ve lamba yanmaz. F, G, H konumunda yine baktığımız zaman B ucu dönüyor. B, A, B, A, B, A belli açıda, B ucu F konumunda belli açıda, H konumunda belli açıda bobin manyetik kuvvet hatlarını keser. Ancak G konumunda manyetik kuvvet hatlarını dik olarak kestiğinden en fazla gerilim bu bobinde indüklenir.
Şimdi bu açıklamalar sonunda
Manyetik alan içerisinde dönen bobinin uçlarında meydana gelen sinüsoidal gerilimin durumunu inceleyelim. Dairesel harekette bir bobinde indüklenen elektromotor kuvvetin değişmesi. N S kutupları arasında dönen bobinin bir devre anında sonsuz sayıda durum alsak ve bobinin A B kenarları üzerinde indüklenen elektromotor kuvvetlerin değerini bulup yönünü saptayarak bir grafik çizersek aşağıdaki alternatif akım eğrisini elde ederiz. Şu alternatif akım eğrisini elde ederiz. Örneğin bobini sıfırdan başlayarak sol yönde döndürmeye başladığımız zaman her an için örneğin bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki bu durumlar için gerilimin anlık değerini şöyle tespit ederiz. Örneğin bobin bu konumdan bir konumuna kadar döndü. otuz derece. Gerilimin e, değeri ne olacak? Buradaki iz düşümüne göre olacak. Yani gerilimin yüksekliği şu kadar. Bobin ikinci konumuna geldi. Gerilim yükselmeye başladı. Gerilimin değerinin büyüklüğü şu kadar olacak. Gerilimin ani değeri. Bobin dönmeye başladı. Tam doksan derecede gerilim maksimum değere ulaşır. Yani bobinin maksimum değeri doksan derecede oluşur. Tam tepe noktasında. Bobinin gel, ani gerilim değeri şu kadardır. Büyüklüğü şu kadardır. Bobini döndürmeye devam ediyoruz. Dördüncü konumda bobin düşmeye başlıyor. Bakın. Yani maksimum değerden düşmeye başlıyor. Beşinci konumda yine bunun iz düşümünü alırsak böyle yine düşmeye başlıyor. Altıncı konumda bobin sıfır oluyor. Bobin yani yüz seksen derece döndüğünde sıfırdan başlayarak maksimum değere ve tekrar sıfır değerine ulaşıyor. Bobini döndürmeye başlarsak artık gerilim eksi yönde yükselmeye başlıyor. Yedinci konumda eksi yönde artıyor. Sekizinci konumda daha artıyor. Dokuzuncu konumda maksimum kesme olayı var. Yalnız bobindeki akım ters yönde olduğu için ters ters gerilimin e, e, maksimum değeri, eksi maksimum değeri. Yine bobini döndürmeye devam edersek sekiz, dokuz, on, on bir, on iki konumlarında bakıyoruz.
gerilim sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, üç yüz altmış derece dönüşte gerilim e, yine tekrar sıfır oluyor. Yani bir bobin bir devir yaptığında meydana getirdiği gerilimin eğrisi şu şekilde. Bu eğride sıfırdan başlayarak maksimum değeri tekrar sıfıra kadar buna bir alternans diyoruz. Üst tarafta kaldığı için pozitif olduğu için pozitif alternans diyoruz. Yine buradan bu eğrinin değerlerine negatif alternans diyoruz. Çünkü burası negatif değerler. Pozitif alternans, negatif alternans. Bu iki alternans bir cycle oluşturur. Bir cycle için geçen zamana periyot diyoruz. N S kutuplar arasında hareket eden bir bobinde endüklenen elektromotor kuvvet her an yönünü ve şiddetini değiştir, değiştirir. Dış evreden geçen akım da bu nedenle her an yönünü ve şiddetini değiştirecektir. Her an yönünü ve şiddetini değiştiren akıma biz alternatif akım diyoruz.